Almanya'da hem Bürgergeld alıp hem de kayıt dışı çalışanların sayısı artıyor.
Aileniz ile Türkiye'ye gidiş veya Avrupa'ya dönüş yolunda güvenli yolculuğun adresi olan Utkan TV Türkiye Yolu cep telefonu uygulaması Avrupa haberlerini sunar.
Almanya'da hem Bürgergeld yani vatandaşlık geliri alıp hem de kayıt dışı çalışanların sayısı dikkat çekici şekilde artıyor. Ekonomist Friedrich Schneider'e göre bu durum kayıt dışı ekonomiyi büyütüyor ve sosyal yardım sistemini zorlamaya devam ediyor. Ampel koalisyonu Bürgergeld alırken kayıt dışı çalışanlara karşı önlemler almayı planladı. Ancak koalisyonun çökmesi nedeniyle bu düzenlemeler şimdilik askıya alındı. Plana göre kayıt dışı çalıştığı tespit edilen kişilerin yardımları kesilecek ve durum gümrük yetkililerine bildirilecekti. Kayıt dışı çalışmanın artışında işsizlik, ekonomik zorluklar ve gastronomideki KDV değişiklikleri etkili. Ayrıca Bürgergeld'in sağladığı yüksek transfer ödemeleri bazı bireylerin kayıt dışı çalışmayı tercih etmesine yol açarken yasal bir işe başlamayı cazip kılmıyor. 2022'de Jobcenter'lar tarafından 42 bin kayıt dışı çalışma şüphesi bildirilirken bu sayı 2023'te 39 bine düştü. Ancak uzmanlar gerçek rakamların çok daha yüksek olabileceğini belirtiyor. FDP milletvekili Jens Teutrine, Bürgergeld ve minijob düzenlemelerinin yeniden ele alınması gerektiğini vurguluyor. Ancak henüz somut bir adım atılmış değil. Bu durum kısa vadede düşük gelirli bireylerin tüketim gücünü artırsa da sosyal güvenlik ve emeklilik haklarının olmaması ileride yaşlılıkta yoksulluk riskini ciddi şekilde artırabilir.
Avusturya haberlerinin doğru ve güvenilir adresi Utkan TV. Utkan TV. Utkan TV.